Hepinize selam arkadaşlar. MT YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bol yorum yapmayı unutmayın. Her zaman söylüyorum, kusura bakmayın ama söylemek zorundayım. Benim için yorum like'tan, aboneden kat kat daha fazla değer taşıyor. Ona göre dikkat ederseniz, emeklerimizin karşılığını vermek isterseniz bu hususlara dikkat etmenizi isterim. Dün toplulukta bir paylaşım yapmışımdır. Görmüşsünüzdür belki. Bildirimleri etkinleştiren arkadaşlarımız bir gün boyunca bu çekilişin saatini, süresini gördü. Ona göre hazırlıklarını yaptı. Ben belki sizlere söylemişimdir, söylememişsem de söylüyorum. Ben bildirimlerle uğraşmam. Bildirimler benim ilgilendirmez. Ben şunu söylerim kendi kendime. Bildirimi açan kendine bir fayda yapmıştır. Kapatansa kendine bir zarar. Titreşime koyan idare eder bir şekilde geçinir. Değil mi? Arkadaşlar şimdi şaka maka bir yana, her zaman şunu söylüyorum ben. Bildirimi açan kendine, açmayan da kendine. Şimdi bildirimi açınca bana bir ücret gelmiyor ha, bunu söyleyeyim. Gidin Enes Batur'a da sorun, gidin videolarda izleyin, gidin Orkun Işıtmak'a da sorun. Ben bildiğim kadarıyla ve gördüğüm kadarıyla bu piyasa sektörünün içindeyim. Belki tanınmıyorum, belki bilinmiyorum ama bana öyle bir ücret gelmiyor ki benim bildirimlerimi açan bayağı sağ olsun izleyicimiz var. Kanıtlayabilirim. Ama bana bir kuruş bile ücret gelmedi. Çünkü gelmiyor. Öyle bir şey yok. Hani diyorlar ya, efendime söyleyeyim, bildirimleri açınca daha da fazla para geliyor. Açma. Ben seni zorlamıyorum. Ama açmazsan böyle çekiliş yaptığımda da hesap lazımsa dımdız ortada kalırsın. Lazım değilse yoluna devam. Bana ne? Beni ilgilendirmez. Ben artık bu konuda böyle karşı izleyicilerle pek tartışma yapıyorum ama sanki benim kazandığım para trilyondur. Enes Batur'u anlarım, Orkun Işıtmak'ı anlarım. Ama arkadaşlar ben bir kanala bakın, bir izlenmelere bakın. Allah için ben. Neyse, oraya geçelim. Karşınızda gördüğünüz hesap çekiliş hesabımız.
Sosyal medya platformlarında da YouTube hakkında kısmında sizlere koyduğumuz butonlardan bizlere daha hızlı ulaşabiliyorsunuz ya. Onlarda da çekiliş hakkında paylaşımlar yaptım. Hani YouTube'da internet fazla yiyor, YouTube'a girmiyorum diyen arkadaşlarımız Instagram'a garanti giriyordur ve Instagram'da paylaştım. Facebook'ta paylaştım. Twitter'da paylaştım. Zaten başka bir buton yok. Üçünde de paylaştım. Toplulukta da paylaştım. Yani 4 kategoride paylaştım. Artık görmemişseniz de inşallah şimdi görürsünüz. Lazımsa size katılıp kazanırsınız. O da benim sorunum değil yani. Hesaba bakalım kısaca. Sonra kurallarımızı ve sonuç tarihlerimizi açıklayalım. Profil böyle. Pek fazla konuşmak istemiyorum. Daha detaylı incelemek isteyen durdurabilir videoyu kesip kesip. Buraya geçiyorum artık. Savaşçılarımıza bakalım. Savaşçılar biraz yavaş geçeceğim. Yine dediğim gibi teker teker durdurabilirsiniz. Karakterlerimizin kostümleri bulunmakta. Yani savaşçılarımızın kostümleri bulunmakta. Onları teker teker gösteremem. Ama siz anlarsınız büyük ihtimalle. Böyle. Bakın bu kadar. Gerisi de öyle. Tamam mı arkadaşlar? Burada böyle. Brawl Pass'i açalım. Ne olur ne olmaz garanti alalım. Böyle. Elmasımız bu. Altınımız bu. Yıldız puanımız bu. Buna elmas diyorum. Arada taş da diyebilirim. Clash of Clans'tan kalma bir şey. Takım yok. Arkadaşlarımı çıkartabilirsiniz de zaten. Kaliteli arkadaşlar var. Öyle boş boş insanlar da arkadaş değil. Kulübümüz yok. Zaten olsa da çıkartabilirsiniz. Hemen buraya da bakalım. Burası da böyle. Hesabı sizin Gmail'inize bağlayacağız. Siz bize Gmail adresinizi vereceksiniz. Ve size kod yollayacağız Supercell'den. Sonra sizin hesabınıza ID'nizi bağlayacağız. Güle güle kullanacaksınız inşallah. Ondan dolayı güven problemi hiçbir şekilde yaşamayacaksınız. Bize ulaşmak isteyenler, mesela ben Instagram'dan vesaire gibi platformlardan sizlere ulaşmak istemiyorum. Adresimi, kimliğimi belli etmek istemiyorum. Zaten adres, kimlik dediğim de kullanıcı ismi. Yorumlar üzerinden de verebiliriz. Sorun yok. Zaten dediğim gibi sizlere şifre vesaire vermediğimiz için size gelen kodu bize verdikten sonra gerisi sizde. Ondan dolayı YouTube yorumlardan da teslimat yapabiliriz. Instagram, Facebook, Twitter ve YouTube yorumlarından teslimat yapabiliriz. WhatsApp üzerinden teslimat yapmıyorum. Neden derseniz numaramın bilinmesinden dolayı.
Ondan dolayı arkadaşlar. Şimdi kuralları açıklayalım. Bu videoyu beğeneceksin. Like atacaksın yani. Yoruma katılıyorum yazabilirsin. Katılıyorum veya hashtag katılıyorum veya hashtag katılıyorum fark etmez. Boş boş bunları sormayın. Katılıyorum yazın, gerisi bitti. 50 yorumu geçerse çekilişi açıklayacağım. Tutup da bana aynı hesaptan 50 kere yorum yazmayın. Ama 10-15 tane Gmail'iniz varsa serbest katılabilirsiniz. Her birinden bir defa katılıyorum yazsanız 15 kişiden yani bir kişi olarak 15 kişi tarafından katılım sağlamış olursunuz. Bir hesap iki kere bile yorum yazarsa direkt o hesap eleniyor, diskalifiye oluyor. Arkadaşlar Cuma günü yine bu saatlerde tarihini belli edeceğim zaten. Sizlere yine haber vereceğim. Canlı yayında açıklayacağız. Canlı yayında açıklayacağız. Canlı yayını belki önceden de planlayıp sizlere orada bildirim gönderebilirim. Canlı yayında açıklayacağız. Arkadaşlar gayet kaliteli bir çekiliş olsun. Lütfen like atmayan, abone olmayan boşuna boşuna katılmasın. Kazansa da vermem. Bir kazanan, yani bir asil, bir de yedek. Bir asil, bir de yedek olmak üzere iki kişiden oluşacak kazanan bölümü. Asil yapmamışsa dediklerini veya 24 saat içinde ona ulaşamazsak yedek kişiye verilecek. Anlatabildim mi? Çekilişimiz bu kadar basit bir şey. Boş boş yorumlar yazmayalım. Yorumlarda katılıyorumdan başka bir şey görmeyeyim, silirim. İkincide görürsem diskalifiye ederim katılmışsa, katılmamışsa da engel koyarım. Videomuz bu kadar. Çekilişimiz bu kadar. İnşallah hak eden kazanır. İnşallah ihtiyacı olan kazanır. 50 yorumu geçecek. 10 like'ı geçsin. Bakın. Hiçbir YouTube kanalı bu kadar düşük koymaz sınırları. Ondan dolayı kıymetini bilelim. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Çekiliş de canlı yayında açıklandığı zaman birlikte görüşeceğiz. Dediğim gibi tekrar söylüyorum, 50 kişi, yani 50 yorum 50 kişi diyor. 50 kişi ve 10 like geçmezse katılımınız sağlanmıyor. Diskalifiye iptal oluyor. Abone olun, abone olduğunuzu görüyorum. Merak etmeyin, bana bildirim geliyor. Yani olmazsam görmez diye bir şey yok. Kendinize bakın. Çekiliş açıklandığı zaman canlı canlı görüşürüz inşallah. Sağlıcakla kalın.
Hepinize selam arkadaşlar. MT YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bol yorum yapmayı unutmayın. Her zaman söylüyorum, kusura bakmayın ama söylemek zorundayım. Benim için yorum like'tan, aboneden kat kat daha fazla değer taşıyor. Ona göre dikkat ederseniz, emeklerimizin karşılığını vermek isterseniz bu hususlara dikkat etmenizi isterim. Dün toplulukta bir paylaşım yapmışımdır. Görmüşsünüzdür belki. Bildirimleri etkinleştiren arkadaşlarımız bir gün boyunca bu çekilişin saatini, süresini gördü. Ona göre hazırlıklarını yaptı. Ben belki sizlere söylemişimdir, söylememişsem de söylüyorum. Ben bildirimlerle uğraşmam. Bildirimler benim ilgilendirmez. Ben şunu söylerim kendi kendime. Bildirimi açan kendine bir fayda yapmıştır. Kapatansa kendine bir zarar. Titreşime koyan idare eder bir şekilde geçinir. Değil mi? Arkadaşlar şimdi şaka maka bir yana. Her zaman şunu söylüyorum ben. Bildirimi açan kendine, açmayan da kendine. Şimdi bildirimi açınca bana bir ücret gelmiyor ha, bunu söyleyeyim. Gidin Enes Batur'a da sorun. Gidin videolarda izleyin. Gidin Orkun Işıtmak'a da sorun. Ben bildiğim kadarıyla ve gördüğüm kadarıyla bu piyasa sektörünün içindeyim. Belki tanınmıyorum. Belki bilinmiyorum. Ama bana öyle bir ücret gelmiyor ki benim bildirimlerimi açan bayağı sağ olsun izleyicimiz var. Kanıtlayabilirim. Ama bana bir kuruş bile ücret gelmedi. Çünkü gelmiyor. Öyle bir şey yok. Hani diyorlar ya, efendime söyleyeyim, bildirimleri açınca daha da fazla para geliyor. Açma. Ben seni zorlamıyorum ama açmazsan böyle çekiliş yaptığımda da hesap lazımsa dımdız ortada kalırsın. Lazım değilse yoluna devam. Bana ne? Beni ilgilendirmez. Ben artık bu konuda böyle karşı izleyicilerle pek tartışma yapıyorum ama sanki benim kazandığım para trilyondur. Enes Batur'u anlarım, Orkun Işıtmak'ı anlarım. Ama arkadaşlar ben bir kanala bakın, bir izlenmelere bakın. Allah için ben. Neyse, oraya geçelim. Karşınızda gördüğünüz hesap çekiliş hesabımız. Sosyal medya platformlarında da YouTube hakkında kısmında sizlere Koyduğumuz butonlardan bizlere daha hızlı ulaşabiliyorsunuz ya. Onlarda da çekiliş hakkında paylaşımlar yaptım. Hani YouTube'da internet fazla yiyor, YouTube'a girmiyorum diyen arkadaşlarımız Instagram'a garanti giriyordur ve Instagram'da paylaştım. Facebook'ta paylaştım. Twitter'da paylaştım. Zaten başka bir buton yok. Üçünde de paylaştım. Toplulukta da paylaştım. Yani 4 kategoride paylaştım. Artık görmemişseniz de inşallah şimdi görürsünüz, lazımsa size katılıp kazanırsınız. O da benim sorunum değil yani. Hesaba bakalım kısaca. Sonra kurallarımızı ve sonuç tarihlerimizi açıklayalım. Profil böyle. Pek fazla konuşmak istemiyorum. Daha detaylı incelemek isteyen durdurabilir videoyu kesip kesip. Buraya geçiyorum artık. Savaşçılarımıza bakalım. Savaşçılar biraz yavaş geçeceğim. Yine dediğim gibi teker teker durdurabilirsiniz. Karakterlerimizin kostümleri bulunmakta. Yani savaşçılarımızın kostümleri bulunmakta. Onları teker teker gösteremem. Ama siz anlarsınız büyük ihtimalle. Böyle. Bakın bu kadar. Gerisi de öyle. Tamam mı arkadaşlar? Burada böyle. Brawl Pass'i açalım. Ne olur ne olmaz garanti alalım. Böyle. Elmasımız bu. Altınımız bu. Yıldız puanımız bu. Buna elmas diyorum. Arada taş da diyebilirim. Clash of Clans'tan kalma bir şey. Takım yok. Arkadaşlarımı çıkartabilirsiniz de zaten. Kaliteli arkadaşlar var. Öyle boş boş insanlar da arkadaş değil. Kulübümüz yok. Zaten olsa da çıkartabilirsiniz. Hemen buraya da bakalım. Burası da böyle. Hesabı sizin Gmail'inize bağlayacağız. Siz bize Gmail adresinizi vereceksiniz. Ve size kod yollayacağız Supercell'den. Sonra sizin hesabınıza ID'nizi bağlayacağız. Güle güle kullanacaksınız inşallah. Ondan dolayı güven problemi hiçbir şekilde yaşamayacaksınız. Bize ulaşmak isteyenler, mesela ben Instagram'dan vesaire gibi platformlardan sizlere ulaşmak istemiyorum. Adresimi, kimliğimi belli etmek istemiyorum. Zaten adres, kimlik dediğim de kullanıcı ismi. Yorumlar üzerinden de verebiliriz. Sorun yok. Zaten dediğim gibi sizlere şifre vesaire vermediğimiz için size gelen kodu bize verdikten sonra gerisi sizde. Ondan dolayı YouTube yorumlardan da teslimat yapabiliriz. Instagram, Facebook, Twitter ve YouTube yorumlarından teslimat yapabiliriz. WhatsApp üzerinden teslimat yapmıyorum. Neden derseniz numaramın bilinmesinden dolayı. Ondan dolayı arkadaşlar. Şimdi kuralları açıklayalım. Bu videoyu beğeneceksin. Like atacaksın yani. Yoruma katılıyorum yazabilirsin. Katılıyorum veya hashtag katılıyorum veya hashtag katılıyorum fark etmez. Boş boş bunları sormayın. Katılıyorum yazın, gerisi bitti.
50 yorumu geçerse çekilişi açıklayacağım. Tutup da bana aynı hesaptan 50 kere yorum yazmayın. Ama 10-15 tane Gmail'iniz varsa serbest katılabilirsiniz. Her birinden bir defa katılıyorum yazsanız 15 kişiden yani bir kişi olarak 15 kişi tarafından katılım sağlamış olursunuz. Bir hesap iki kere bile yorum yazarsa direkt o hesap eleniyor, diskalifiye oluyor. Arkadaşlar, Cuma günü yine bu saatlerde tarihini belli edeceğim zaten. Sizlere yine haber vereceğim. Canlı yayında açıklayacağız. Canlı yayında açıklayacağız. Canlı yayını belki önceden de planlayıp sizlere orada bildirim gönderebilirim. Canlı yayında açıklayacağız. Arkadaşlar, gayet kaliteli bir çekiliş olsun. Lütfen like atmayan, abone olmayan boşuna boşuna katılmasın. Kazansa da vermem. Bir kazanan, yani bir asil, bir de yedek. Bir asil, bir de yedek olmak üzere iki kişiden oluşacak kazanan bölümü. Asil yapmamışsa dediklerini veya 24 saat içinde ona ulaşamazsak yedek kişiye verilecek. Anlatabildim mi? Çekilişimiz bu kadar basit bir şey. Boş boş yorumlar yazmayalım. Yorumlarda katılıyorumdan başka bir şey görmeyeyim. Silirim. İkincide görürsem diskalifiye ederim katılmışsa. Katılmamışsa da engel koyarım. Videomuz bu kadar. Çekilişimiz bu kadar. İnşallah hak eden kazanır. İnşallah ihtiyacı olan kazanır. 50 yorumu geçecek. 10 like'ı geçsin. Bakın. Hiçbir YouTube kanalı bu kadar düşük koymaz sınırları. Ondan dolayı kıymetini bilelim. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Çekiliş de canlı yayında açıklandığı zaman birlikte görüşeceğiz. Dediğim gibi tekrar söylüyorum, 50 kişi, yani 50 yorum 50 kişi diyor. 50 kişi ve 10 like geçmezse katılımınız sağlanmıyor. Diskalifiye iptal oluyor. Abone olun, abone olduğunuzu görüyorum. Merak etmeyin, bana bildirim geliyor. Yani olmazsam görmez diye bir şey yok. Kendinize bakın. Çekiliş açıklandığı zaman canlı canlı görüşürüz inşallah. Sağlıcakla kalın.